Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ENS Biyoloji TYT Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz canlıların çeşitliliği ve sınıflandırılması destek testimiz 1 ile karşınızdayız arkadaşlar. Birinci sorumuza bakacak olursak, filogenetik olan doğal sınıflandırma aşağıda verilenlerden hangisini dikkate almaz diye sormuş arkadaşlar. Şimdi doğal olan sınıflandırmada homolog organlar, yani kökendeşlik dikkate alınır. Bununla bağlantılı bakın embriyoların benzerliği, anatomik yapının benzerliği, akrabalık derecesi bakın dikkate alınır. Fakat kromozom sayısı aynı olan canlılar illa aynı türden olmayabilirler. Dolayısıyla biz kromozom sayısı ile ilgili doğal bir sınıflandırma yapamıyoruz. Yani şu kromozom sayılı canlılar şöyle, bunlar böyle diyemiyoruz. Örneğin 500 kromozomlu ehletotumuz bakın çok gelişmiş bir canlı gibi bir yorum yapamıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kromozom sayısı burada ne yapılmaz? Dikkate alınmaz. İkinci sorumuz, kökenleri farklı, görevleri aynı olan organlar analog organlardır. Yani görevdeş dediğimiz organlardır bunlar. Ampirik olan suni sınıflandırmada bunlar dikkate alınmışlardır. Buna göre hangileri analog organa örnektir diye sorulmuş. Balinanın yüzgeci, atın ön ayakları. Şimdi balina ile at ikisi de memeliler grubuna giriyor. Yüzgeç ve ön ayaklar ikisi de bunların mezoderm adını verdiğimiz üçüncül deri tabakasından köken alıyorlar. Bunların kökenleri aynı olduğu için zaten bunlar aynı sınıfta, memeliler sınıfında inceleniyorlar. Dolayısıyla bunlar analog organlara örnek değildir. Görevdeş değil bunlar çünkü. Yarasanın kanadı uçmayı sağlıyor. Sivrisineğin kanadı da bakın uçmayı sağlıyor. Sivrisinek eklem bacaklı, yarasa memeli bir canlıdır bakın. Farklı gruplarda canlılar fakat kanat, bakın kanat olduğu için uçmayı sağladığı için burada analog organ yani görev değişikliği söz konusudur. Köpek balığının yüzgeci ile ahtapotun yüzgeci. Şimdi köpek balığı bir kıkırdaklı balıktır ama ahtapot ise bir yumuşakçadır. Dolayısıyla bakın biri yumuşakça, birisi balık. Yani birisi omurgasız, birisi omurgalı. Ve bunlarda bakın yüzgeçler yüzmeyi sağlıyor. Yani burada yine bir görev değişiklik var. Biz buna analog organ örneği adını verebiliriz. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 deniz olarak bulunmuş olur. Gelelim 3. sorumuza. Bir köpek türünün binomiyal adı aşağıda verilmiştir. İkili adlandırma yöntemiyle adlandırılmış. Buna göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi Canis lupus. Canis bunun cins ismini oluşturuyor. Lupus bunun tanımlayıcı adını oluşturuyor. İkisi beraberce tür adını ifade ediyor. O zaman A ile gösterilen kısım cins adı mıdır? Evet. B ile gösterilen tür adı mıdır? Hayır, tanımlayıcı addır. Tamamı C'nin kendisi bakın tür adını ifade eder. C ile gösterilen familyayı mı belirtir? Hayır. C ile gösterilen tür adını ifade eder.
Bundan dolayı cevabımız Adana olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuz gelsin. Diyor ki sistematik takson basamakları verilmiştir. Buna göre 1 ve 2 yönleriyle ilgili hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi bakacak olursak bir yönü neymiş? Alemden türe doğru gidiyor. Yani genelden özele iniyor. Canlı sayısı ne yapar? Azalır. Diğeri ise bakın 2'de ise türden aleme doğru, yani azdan çoğa doğru canlıların sayısı ne yapar? Artar. O zaman bir yönünde yani türe doğru indikçe canlı sayısı azaldıkça protein çeşitliliği azalır. Evet, çünkü bunlar benzer canlılardır. Çeşitlilikler bu şekilde azalmış olur. Çünkü alemde bir sürü canlı var. Daha fazla protein çeşidi karşımıza çıkar. Doğru bir ifade, bunu yanlış olarak değerlendiremiyoruz. Bu cevap olamaz. İki yönünde homolog organ benzerliği azalır. Şimdi iki yönünde homolog organ benzerliği, kökendeşlik azalır. Çünkü neden? Türden aleme doğru gidiyoruz. Geniş gruba gidiyoruz. Bir sürü canlı var. Bunların hangi biri birbirine benzesin ki? Onun için bunun homolog benzerliği ne yapar? Organ benzerliği azalır arkadaşlar. Bir yönünde embriyonik benzerlik artar. Evet, alemden türe doğru iniyoruz. Yani tek tür canlıya doğru gidiyoruz. Bu da ne yapar? Yine benzerliği artırır. İki yönünde birey sayısı artar demiş D şıkkında. Evet, türden aleme doğru birey sayısı da artar. Bu da doğru bir ifade. Bir yönünde genetik benzerlik azalır demiş. Tam tersi bakın, alemden türe doğru iniyoruz. Tek bir canlıya doğru inerken genetik benzerliğimiz ne yapar? Birbirine iki tane canlının benzerliği artar, azalma göstermez arkadaşlar. Bunun dolayı cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. Beşinci soru, aynı familyada bulunan iki canlı aşağıda verilen basamakların hangisinde beraber bulunmayabilir? Şimdi şu 7 basamağı bilmemiz gerekiyor. Kodlamasıyla ben vereyim size. Türkiye Cumhuriyeti A takımı sahada şut attı diye kodluyoruz arkadaşlar. Şimdi bize ne demiş? Aynı familyada bulunan, yani şurada bakın A ile Türkiye Cumhuriyeti A takımı, A ile takım. Burası aileyi ifade etmiş oluyor. Tür, cins, takım, sınıf, şube, alem arkadaşlar. Bu şekilde kafanızı kodlayın bunu. Aynı familyada bulunan iki canlının şu gördüğünüz üstteki özelliklerinden takımı, sınıfı, şubesi, alemi aynı olmak zorundadır. Ama şu alttaki özellikler arkadaşlar cinsi ve türü ne yapabilir? Ailesi aynı olsa bile farklılık gösterebilir. O zaman hangisinde beraber bulunmayabilir? Bunların cinsi farklı olabilir. Ama bakın şube şurada bakın. Alem burada. Sınıf burada. Takım burada. Bunların hepsi aynı olmak zorunda arkadaşlar. Onun için cevabımız deniz olarak bulunmuş oldu. Altıncı sorumuz aşağıda bir bakteri verilmiştir diyor. Buna göre hangisi söylenemez diye sorulmuş. Bir numaralı yapı bazı bakterilerde bulunan polisakkarit yapılı kapsüldür.
Şimdi bazı bakterilerde evet kapsül bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla bu söylenebilir. Polisakkarit yapılı bir kapsül olabilir. 2 numaralı ile gösterilen kitin yapılı hücre çeperidir. Şimdi çeper olması ihtimali var. Fakat bunun kitin yapılı olması arkadaşlar bakteri söz konusu olamaz. Çünkü mantarların çeperlerinde kitin vardır. Bakterilerin çeperlerinde kitin olmaz. Bakterilerde ne vardır? Peptidoglikan vardır. Dolayısıyla kitin yapılı hücre çeperi olması söylenemez. 3 numaralı yapı antibiyotik direncini sağlayan halkasal gen parçasıdır. Evet bakın küçük bir genimiz var burada halkasal yapılı. Bu da ne yapar? Ekstra direnç kazandıran bir gendir. 4 numaralı yapı bazı bakterilerde yüzeye tutunmayı sağlayan piluslardır. Evet, konjugasyon olayını görev alır hatta tutunarak birbirlerine. E şıkkında bazı bakterilerde aktif hareketi sağlayan kamçı 5 numaralı yapıdır. Evet bakın 5 numaralı yapı arkadaşlar aktif hareketi sağlar ve bazı bakterilere özgüdür. Cevabımız Bursa olarak bulunmuş oldu. Evet, 7. sorumuza bakalım. 7. sorumuz hangisi tüm bakteriler için ortak değildir diye sorulmuş. Çift zincirli halkasal DNA, hatta proteinsiz olan çıplak DNA bütün bakterilerde ortaktır. Glikojen yine fazla glikozların depo şekli ortaktır. Endosporlu bakterilerin sayısı hepsi için geçerli değildir. Belli miktarda bakterilerde endospor oluşturma özelliği vardır. Bu hepsi için ortak olamaz. Ama peptidoglikan yapılı çeper bulundurma. Şimdi tüm bakteriler için demiş. Eskiden biz tüm bakterilerin çeperi vardır diyebilirdik. Ama şu an günümüzde hepsinde çeper olmadığını söyleyebiliriz. Ama genel olarak düşündüğümüz zaman çeper peptidoglikan içerir mi? Evet, içeriyorsa eğer tüm bakteri demesi biraz sıkıntılı olmuş ama burada endosporlu olan bakterilerin sayısı da çok çok azdır. Yani çeper bir tür bakteri sadece bulundurmuyor. Onun için bunu da bu şekilde düşünebiliriz. Protein sentezini ribozomda meydana getirme zaten bütün canlıların ortak özelliği, sadece bakterilerin değil arkadaşlar. Onun dolayı cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. 8. sorumuz 3 farklı deney tüpüne ait bakteriler eklenmiş ve üreme durumları gösterilmiştir. Buna göre hangileri söylenebilir diye sorulmuş. X bakterisi glikoz aminoasit su olan ortamda çoğalmış. Yani monomerleri eklediğimiz zaman çoğalabilmiş. Y bakterisi protein glikojen eklenmiş. Bakın üreme var. Demek ki bunları parçalayabilecek enzimlere sahip. X ve Y bakterisi eklenmiş nişasta ve yağ içeren bir ortama üreme yok. Üreme X bakterisi ürememiş ama Y bakterisi ne yapmış? Bakın üremeye devam etmiş. O zaman X bakterisi bakın monomerlerin olduğu ortamda çoğalabiliyor. Yani kendi sindirim enzimleri çalışmıyor. O zaman X bakterisi parazit olma ihtimali var mı? Evet, söylenebilir demiş bakın. Evet var, monomerlerle beslendiği için. Y bakterisi saprofit olabilir mi? Evet, bunları bakın parçalamış. Bunları parçalamış. Bakın Y bakterisi üreme var. Üreme var çünkü. Çürükçül beslenmiş olabilir. X ve Y bakterileri hücre dışı sindirim yapar mı? Yapsaydı şu bakteri Dışarıdaki şu proteini, glikojeni sindirip de yiyemez miydi? Üreme gerçekleştiremez miydi? Bakın burada üreme yok diyor X'te, gördünüz mü? Nişasta ve yağ olan ortamda. O zaman bunun ikisi için ortak olduğunu söyleyemem. Cevap 1-2 söylenebilir olarak bulunmuş olur. Dokuzuncu sorumuz, fotosentetik ve kemosentetik olan bakterilerde hangileri ortaktır diye sorulmuş. İnorganik moleküllerden organik molekül sentezleme. Zaten bu tanım arkadaşlar ototrof olmanın tanımıdır. Her ikisi için geçerlidir. Ama ışığı kullanıyorsa bu fotosentetik olan bakterilere aittir. İnorganik maddeyi oksitliyorsa bu da kemosentetik bakteriye aittir. Karbondioksit kullanma her ikisi için ortaktır. Çünkü bu olaylarda inorganik moleküllerden organik yaparken karbondioksit mutlaka ne yapılır? Kullanılır. Hatta H2O çoğu kullanır. Bunu H2S, H2'de ne yapabilir? Takip edebilir. Yani şunlar değişken olsa da karbondioksit kullanma mecburen gerçekleşmek zorundadır. O zaman 1 ve 4 yani Bursa ortak olarak bulunmuş olur. Evet. 10. sorumuz. Bakteri ve arkelerde hangisi ortaktır diye sorulmuş. DNA'nın çıplak ve halkası olması. Şimdi arkelerde azıcık protein var. Çıplak olması bakteriler için geçerli. Bu ortak olamaz. Endospor bakterilerin bazıları oluşturuyor. Ortak olamaz. Plazmit DNA'sını bakteriler bulundurur. Ortak olamaz. Polisakkarit yapılı kapsül bulundurma. Kapsül de bakteriye aittir. Arkelerde kapsül bulunamaz. Çünkü parazit olan bakterilerde kapsül bulunur ki arkelerin parazit türü yok arkadaşlar. Bakın sadece canlılar aleminde arkelerde parazit türü bulunmaz. Onun için kapsül bulundurma imkanı yok. Ama prokaryot yapıya sahip olma, evet bunların ikisi de prokaryot canlı hücreli canlılardır. Bakteri alemi ve arke alemi diye geçen bu canlılar prokaryot hücre yapısı gösterirler. Bu ortaktır arkadaşlar. Cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. 11. sorumuz, aşağıda protista alemine ait bir girit verilmiş. Buna göre hangileri öglena, paramesyum ve amip için ortaktır diye sorulmuş. Şimdi kloroplast bulundurma fotosentez yapmayla ilintili arkadaşlar. Öglena bunların arasında sadece fotosentez yapar. Bakın bu ortak bulunmaz. Ama tatlı suda yaşayan bir hücreli varlıklardır bunlar protista aleminde ve hepsinde bunların fazla suları dışarıya boşaltmak için kontraktil kofulları bulunmak zorundadır. Yoksa patlayarak ölür arkadaşlar. Kamçı bulundurma ise bakın hepsi için geçerli değil. Öglena da kamçılı hayvan diye geçiyor zaten. Hayvan lakabı kendisi hayvan değil, unutmayın. Bakın bunda var sadece. Amipte yalancı ayaklar var. Paramesyumda siller var. Yine demek ki kamçı da ortak değil. Ortak olan neymiş? B ve C yani Adana olarak bulunmuş olur.
Evet arkadaşlar, testimizin 12. ve son sorusuna gelmiş olduk. Algler ve cıvık mantarlarda hangileri ortak olarak bulunur diye sorulmuş. Şimdi çeper alglerde var çeper, bitkilere benzeyen genel olarak, hatta selüloz yapılı olduğu söyleniyor. Ama cıvık mantarlarda arkadaşlar çeper yoktur. O zaman bu ortak olamaz. Kloroplast alglerin tamamında var. Bir hücreli de olsa çok hücreli de olsa bakın fotosentez yaparlar ama cıvık mantarlar saprofit olarak çürükçül yaşarlar. Belki parazit türleri de vardır fakat kloroplast bulundurmayacakları kesin arkadaşlar. Ama çekirdek ikisi için de ortaktır. Çünkü bunların ikisi de ökaryottur. Protista alemine girerler. Ökaryot canlılarda ise ne yapar? Çekirdek ve çekirdek zarı bulunur. Zarlı organeller bulunur. O zaman ortak olarak sorulduğu için yalnız 3 olarak cevabımızı bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk testimizi bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde canlıların çeşitliliği ve sınıflandırması test 1 ile devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Kolay gelsin.